Günaydınlar dostlar, arkadaşlar 12 Haziran 2025'te 11 Haziran'dan gelen haber hemen şöyle bakalım. Haber aslında güzel. Bakalım düşüş trendi olan hisseyi ne yapacak hep beraber göreceğiz. Bak yukarı attıracak mı attırmayacak mı gün içerisinde bunu göreceğiz. Hatta orta uzun vade için sonuç olumlu olursa güzel olabilir arkadaşlar. Hangi sonuç ondan bahsedeceğiz. 11 Haziran 2025 saat 18.11'de kamu aydınlatma platformuna Ereğli Demir ve Çelik Fabrikaları Türk Anonim Şirketi'nden özel durum açıklaması geldi. Rezerv tespit çalışmalarına ilişkin gelişmeler demiş arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz bakın 19 Temmuz'da 2024'te bununla ilgili bir açıklama gelmişti. Oraya da değineceğiz. O da başka bir zaten durum. Diyor ki şirketimiz tarafından diyor 19 Temmuz tarihinde yapılan açıklamada diyor Erdemir Madencilik muhtesinde bulunan ve Sivas ili sınırında yer alan maden sahasında altın madenine rastlandığı bakın arkadaşlar. Bu kapsamda olası rezerv için diyor işte UMREK'te standartlar rezerv tespit çalışmalarına başlanmasına karar verildiği kamuyla paylaşılmıştır. Bu doğrultuda diyor Sivas ili Kangal ilçesinde yer alan ve 5800 hektarlık kapsayan ruhsat sahasının 14 hektarlık bölümünde başlatan yoğun sondaj çalışmalarında aylık ortalama 7000 metre seviyesinde devam etmektedir diyor. Yürütülen sondaj faaliyetleri neticesinde olumlu göstergeler elde edilmiş olup bakın önemli burası. Bu bulguların UMREK standartlarına uygun kaynak raporuyla tespit ve teyit edilmesine yönelik çalışmalar sürdürülmektedir. Rezerv tespit sürecinin UMREK standartlarına uygun şekilde tamamlanabilmesi teminen Avustralya merkezli Western International firması görevlendirilmiş olup sondaj faaliyetlerini geliştirerek devam ettirilecektir diyor arkadaşlar. Şimdi bakın 19 Temmuz'da gelmişti bu haber. Aslında bir satış fırsatı olarak görülmüştü gördüğümüz kadarıyla. Bakın haberin geldiği yer şurası arkadaşlar. Aşağı lambadan aşağı ve kanal boyunda aşağı iniyor. Arkadaşlar şu kanalı eğer yukarı kırarsa önümüzdeki süreçte haberlerin daha da olumlu gelme ihtimali hisseye arkadaşlar orta ve uzun vadede ciddi bir oluşum yaptırma ihtimali oldukça fazla diye düşünüyorum ben. Hayırlısı bakalım, zaman her şeyin ilacıdır, göreceğiz bakalım nedir ne değildir. Tabii ki arkadaşlar yani şirket için olumlu bir hikaye artık başladı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.